Evet, onlar büyükler ama nasıl fedakarlıklar yapmışlardır ve Allah onları o fedakarlıklarından ötürü ödüllendirmiş ve onlara daha dünyada iken nice manevi, ruhani lezzetler lütfetmiştir. Evet, namaz bir şükür olduğu gibi, bir tevbe olduğu gibi aynı zamanda bunlardan daha geniş bir yelpazede bir zikirdir. Baktığı her yerde, o hatta düşüncelerinde, fikirlerinde dahi onu idrak etmeye gayret eder. Merhabalar. Efendim, bir defasında son dönem talebelerinden Mustafa Sungur abi, Üstad Hazretlerinin odasına girer. Girme sebebi nedir, neyi soracaktır, neyi konuşmuşlardır onları bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki, söz dönüp dolaşıp üstadın şu ifadelerine geliyor. Diyor ki talebesine, kardeşim ben evrad-ı ezkarımı yerine getirirken acaba Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri gibi yapabilir miyim? Onun duyduğu gibi duyabilir miyim diye kendimi yıllarca zorladım. Şimdi elhamdülillah duyuyorum. Çok mesajlar içeren bir ifadedir bu. İnsanın içini ısıtır işin doğrusu. Burada Hazreti Üstad kendisine bir hedef belirlemesinden bahsediyor. Kendisine bir hedef belirlemiş. Ebu'l Hasan-ı Şazeli'yi bu konuda belki diğerlerinden biraz daha farklı görmüş. Daha yukarıda görmüş, bilemiyoruz. Ama onu söylüyor. Onu hedef olarak belirlemiş. Ben de onun gibi duymaya çalışacağım. O Subhanallah derken, Elhamdülillah derken neyi hissediyordu? Neyi duyuyordu? Ona talibim demiş. Hani olimpiyatlarda böyle yüksek atlamalar yapılır. Çıtayı koyarlar, sonra o atletler gelirler, onu böyle değdirmeden öbür tarafa geçmeye çalışırlar. Bu mevzu konuşulunca hep o aklıma gelir işin doğrusu. Adeta Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri kendisine bir çıta, bir seviye belirlemiş ve çıtayı oraya koymuş. Ve her gün onun üzerinden, onu yere düşürmeden, elini ayağını ona değdirmeden öbür tarafa geçmiş. İşte Hazreti Üstad da aynen onun gibi onun koyduğu yüksekliğe o kendi çıtasını koymuş ve tabiri caizse antrenmanlara başlamış.
Ve bir gün gelmiş, o da elini ayağını değdirmeden, o çıtayı düşürmeden öbür tarafa geçmiş. Ve Ebu'l Hasan Şazeli'nin rekorunu kırmış Bediüzzaman Hazretleri. Hedefine ulaşmış Allah'ın izniyle. Peki ne yapmış? O biraz önceki cümlesinde çok önemli anahtar iki kelime, sihirli iki kelime var. Yıllarca zorladım demişti. Hani yıllarını vermiş ve kendini hep zorlamış. Zorlamış, yıllarca zorlamış. Hemen öyle bencileyin bir iki böyle deneyip de olmuyor bu iş deyip de vazgeçmemiş. Pes etmemiş ve sonuna kadar, hedefine ulaşıncaya kadar o işte berdevam olmuş. Tabii ki hedefine ulaştıktan sonra da o seviyeyi kaybetmeme adına belki daha çok bir efor sarf etmiş, bir cehd, bir gayret ortaya koymuştur. Çünkü hani hep derler ya, bir yere ulaşmak zordur ama o ulaşılan seviyeyi, o yüksekliği korumak da aslında daha zordur. Onun da mücahede ve mücadelesini vermiştir Allah'ın izniyle. İşte burada hani dünyevi işlerde de bu böyledir aslında. O yüzden şöyle bir cümle var. Bir kaderil keddi tüktesebül meali. Ne kadar çok ortaya bir fedakarlık konulursa o ölçüde maaliyat, yüksek şeyler, âli şeyler elde edilebilir. İşte Hazreti Bediüzzaman da bize bu ifadeleriyle böyle bir başarısını, bir muvaffakiyetini, Allah'ın bir lütfunu söylemiş oluyor. Belki o talebesine bunları söylerken daha sonra bu mevzunun konuşulacağı belki aklına bile gelmemiştir. Ama biz şimdi onun bir cümlesinden kendimize ait bir hayat felsefesi oluşturmaya çalışıyoruz. Aslında bu mevzu, yani ortaya konulan fedakarlık, performans neticesinde ne kadarsa başarı elde edilir sözü, biz konumuz gereği ahiretle alakalı, dinimizle alakalı bir yerden gitsek, öyle bir örnek versek de, fakat aslında bu malum dünya için de geçerlidir. Dünyada muvaffak olabilmek için de hedef belirlemek ve sonra o hedefe ulaşma adına insanın yıllarca kendisini zorlaması, sebeplere riayet etmesi, neler yapılması gerekiyorsa onları yapması elbette çok önemlidir. Başarıya giden yol budur aslında. Yani dünyevi başarılarda, uhrevi muvaffakiyetlerde insanın hedef belirlemesiyle ve o hedefine ulaşma adına yıllarca kendisini zorlamasıyla, bıkmadan, usanmadan, pes etmeden yola devam etmesiyle ancak mümkün olur, müyesser olur. Allah da elbette hani uhrevi yönünü konuşacaksak, kendisi için yapılan böyle bir gayretleri Allah tabii ki karşılıksız bırakmaz, kat be kat olarak onun mükafatını verir, onu o hedefine Allah yine kendi izniyle, inayetiyle ulaştırır. Evet, Üstad'dan bir anekdot daha arz etmek istiyoruz. Hani lemalarda şunu söylüyor. Madem ki dünya hayatı böyledir, cismani yaşayış böyledir, öyleyse cismaniyeti bırak, hayvaniyetten çık, kalp ve ruhun dereceyi hayatına gir. Tevehhüm ettiğin dünyadan çok daha geniş bir daire-i hayat, bir alemin nur bulursun. Bu alemin anahtarı ise marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden La ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle, yani onu söyleyerek kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir diyor. Bu da aslında yine insanın içini ısıtır. Burada da hedefler vardır. Hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak diyor. Şimdiki hayatından daha geniş bir daire-i hayat, bir alemi nur bulursun diyor. O bu yolda fedakarlık yapan işte o büyükler, isimlerini bilebildiğimiz, bilemediğimiz kadarıyla o bütün büyükler, hak dostları, Allah'a kurbiyeti elde etmiş insanlar. Evet, onlar büyükler ama nasıl fedakarlıklar yapmışlardır ve Allah onları o fedakarlıklarından ötürü ödüllendirmiş ve onlara daha dünyada iken nice manevi, ruhani lezzetler lütfetmiştir. İşte diyor ki burada da Üstad Hazretleri, La ilahe illallah diyerek, ki kelimeyi tehlil de denir malum, onu söyleyerek insanda manevi, kalbi ve ruhi inkişafat, gelişmeler olabilir. Cenab-ı Hakk'ı çok farklı bir şekilde duyabilir. Ama işte bugün üzerinde duracağız. Bütün bunların olabilmesi için insanın kalbiyle zikri yapması çok çok önemlidir. Efendim, bir önceki programımızda dil ile yapılan zikirlerden bazı örnekler vermiştik. İşte bunlar arasında La ilahe illallah vardı, istiğfar vardı, salatü selam vardı, Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim vardı, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim vardı. Ve hep şunu demeye çalışmıştık. İnsan bunları günde 100 defa söylerse 5-6-7 dakikasını alır ama işte bugün onu vurgulayacağız. Diliyle yaparken bu zikirleri kalbini de eşlik ettirebilirse işte o zaman kalbi söylemeye, ruhu işlemeye başlar. Cenab-ı Hakk'ı çok farklı bir şekilde duyar, onu çok farklı bir şekilde duyar, yakinde derinleşmelere muvaffak olur, imanı tahkike yükselir, kim bilir neler hisseder, neler duyar.
Bu arada şunu da ifade etmeden geçmeyelim. Hani günde 100 defa söyleyince bu ve benzerlerini, elbette hepsi bu kadar değil ki bu söylediklerimizi Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam sözlerinden aktarmaya çalıştık. Peygamber Efendimizin de bizzat kendisinin de yaptığı ve değişik teşvik ifadeleriyle, imrendirme ifadeleriyle nazarlara verdiği zikir çeşitleriydi bunlar. Geçen hafta üzerinde durmuştuk. Peygamber Efendimiz'den mervi bunlar. Tabii ki hepsi bu kadar değil. Daha birçokları var. Zaten sizler onları biliyorsunuz ve yapıyorsunuzdur. Şunu söylemek istiyoruz bu noktada. 100 defa yeterli mi? Ya elbette 100 defa yeterli değil. O yüzden zaten şöyle söylenmiş. مَا ذَكَرْنَاكِ حَقَّ ذِكْرِكَ يَا مَذْكُور. İnsanın bir 100 defa bunları söyledikten sonra bunu söylemesi güzel olur. Bir tane daha var, onu da söyleyeceğiz inşallah. Ey hep hatırda tutulmaya çalışılan, zikredilen, anılan yüceler yücesi. Biz senin hakkıyla zikredemedik. Şimdi elimize tesbih aldık, zikir matiği aldık. 100 defa la ilahe illallah dedik. Hakikaten duymaya çalıştık. O yüzden hani malumunuz insanlar böyle bu zikirleri söylerken uzatmaya çalışmışlar. Uzatırken aslında o uzatma esnasında, o anlarda, o saniyelerde onu duymaya çalışmışlar. La ilahe illallah derken ben biraz daha kısa söyledim. Daha da uzatıyorlar ki bunları, zikirleri o anda duymaya çalışıyorlar. Yani kalplerini dillerine veya tersi daha doğru gibi dillerini kalplerine eşlik ettirmeye çalışıyorlar. Ruhun işlemesi, kalbin söylemesi buna bağlı. Manevi inkişafımız buna bağlı. Sevapın ötesinde, hani artı diyoruz ya artık günümüzde, artı daha başka gelişimlere muvaffakiyet biraz da buna bağlı. İşte o yüzden 100 defa yetmez. O yüzden biz senin hakkıyla zikredemedik. 100 defa bunu söyledik ama oldu mu bu? Olmadı. O yüzden ikincisine geçiyoruz. Yine Peygamber Efendimiz'den referansla bazıları da şunu söylerler. Diyelim ki 100 defa la ilahe illallah dedi. Sonra da şunu ilave etti, ediyor. Adede halgik ve rıda nefsik ve zinete arşik ve midade kelimatik bi adedi ilmik. Ey Allah'ım, ben 100 defa bunu söyledim ama bu yetmediği için ben diyorum ki adede halkik, Bunu 100 defa diye kabul etmesen de senin yarattığın mahlukatın adedince söylemişim gibi bunu kabul et. Adede halgikten sonra ve rıda nefsik. Senin rızan kadarıyla. Senin rızan nasıldır? İşte onun kadar bunu söylemişim gibi kabul et. Ve zinnete arşik. Senin arşının ağırlığı ne kadar? İşte o kadar bunu söylemişim gibi kabul et. Ve midade kelimatik. Senin kelimelerinin mürekkebi ne kadardır? İşte o kadar söylemişim gibi kabul et. Bir adedi ilmik. Senin ilmin varsa malumatın ne kadarsa işte o kadar söylemişim gibi kabul et demişler. Ve aslında bunu söylemek suretiyle mevzuyu sonsuza, Cenab-ı Hakk'a bağlamışlardır. Cenab-ı Hak sonsuz namütenahi olduğu için onunla alakalı olan her şey, onun isimleri de, sıfatları da, icraatı da sonsuzdur. İşte bunlar sayılarak mevzu sonsuza bağlanmış oluyor. Adeta evet hakkıyla şükredemedik, 100 defa yetmedi ama sen bunları ya Rabbi seninle alakalı gibi kabul et. Yani sonsuz defa bunları söylüyormuşuz gibi kabul et demişler ve Cenab-ı Hakk'ın rızasını elde etmeye çalışmışlar, rızasına yürümüşlerdir. Evet efendim, zikire baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de onun iki şekilde ifade edildiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Cenab-ı Hakk'ın ismini zikir. Bizim bu tasavvuf hecelemelerine başladığımız ilk programımızın konusu, ilk bahsettiğimiz ayet-i kerimede geçer bu. Müzzemmil suresinde Cenab-ı Hak وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ اِلَيْهِ تَبْتِيلَ buyurur. Rabbinin ismini zikret ve bütün benliğinle, varlığınla ona yönel. Şöyle de meal verebiliriz. Rabbinin ismini zikret ve bunu yapmak suretiyle, Rabbinin ismini zikretmek suretiyle bütün benliğinle, bütün varlığınla ona yönel. Burada ilk artık kısmında duracağız ayetin. Cenab-ı Hak vezkür isme rabbike diyor. Rabbinin ismini zikret diyor. Cenab-ı Hakk'ın malum esması vardır. Ya Hay Ya Kayyum deriz. Ya Allah deriz. Ya Rahman deriz. Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adil, Kuddus deriz. Cenab-ı Hakk'ın 99 tane daha fazla ne kadarsa o esmasını tadat ederiz. Onları sayarız ve böylelikle Rabbimizin ismini zikretmiş oluruz. Fakat başka ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak isim kelimesini zikretmeden zikirden bahsediyor. Diyor ki mesela fezkurullaha kesira. Allah'ı çokça zikredin. Burada isim yok. Allah'ı zikredin diyor. Ha buradan bazılarımız Allah kelimesini lafzayı celale veya lafzayı celal denilen ve Cenab-ı Hakk'a ait has, ona has iki isimden bir tanesi olan Ve diğer bütün isimleri de kapsama özelliğine sahip olan Allah kelimesini söylüyor da diyebiliriz ki doğrudur da. Ama mesela Bakara suresinde ise فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ buyuruyor. Beni anın, ben de sizi anayım. Burada bizzat Cenab-ı Hak beni anın diyor. Herhangi bir Allah lafzı gibi onu da söylemiyor veya ismini, Rabbinin ismini zikret diyerek o kelimeyi de ondan da bahsetmiyor. Doğrudan doğruya beni anın diyor. Sanırım bu şöyle bir şey olabilir. İnsan bazen Cenab-ı Hakk'ı anmaya vakit ayırır ki muhakkak öyle yapmalıyız. Onunla randevulaşma diyoruz buna. Gecenin bir vaktinde, gündüzün bir vaktinde Cenab-ı Hakk'ı esmasıyla anmak, onu hatırlamak. İşte bahsettiğimiz ve zaten malum olan o zikir çeşitleriyle, virt çeşitleriyle ki virt kelimesi insanın rutin olarak günde bir gün içerisinde söylemeye çalıştığı zikire verilen bir başka isimdir. O virdini, evradını, zikrini, ezkarını işte yerine getirir, getirmeliyiz. Bu çok önemlidir. Ama bazen de normal hayatımızı devam ettirirken, gün içerisinde diyelim, karşılaştığımız olaylar vardır. İşte o olaylar illa karşılaşmamız da gerekmiyor aslında. Hayatımızı devam ettirirken neler yapıyorsak o yaptığımız işlerde de Allah'ı hatırlamak, daha doğru ifadesiyle onu hiç unutmamak vardır. Sanırım bu ikinci ayet-i kerimelerde, yani beni anın, isim yok, beni anın dediği yerlerde doğrudan Cenab-ı Hakk'ı hep hatırda tutmak var. Birazdan bir başka kategorize yapacağız ama sanki şunun gibi. Yani yemek yerken o lokmaları düşünürken nasıl ağzımızı eritiyoruzdan, nasıl midemize gidiyor ve o bize Allah'ın izniyle güç kuvvet oluyor. Bunu düşünürken diyor ki Cenab-ı Hak beni hatırla. Yani bir lokmada beni hatırla. Bir yudum suda beni hatırla. Daha doğrusu unutma. Hep bunlar senin için çağrışımlar olsun. Beni hatırlatıcı olsun yaşadığın her şey. Sen kendine bak, enfüste diyoruz buna. O tefekkürden bahsettik hani. Enfüste kendine bakarak beni hatırla. Unutma. Ve etrafına bak. Afakta benim yarattıklarımı gör. Onların üzerine attığım o imzayı görmeye çalış. Yani hep beni hatırında tut.
Yürürken beni hatırında tut. Fezkuruni ezkurkum. Beni hatırla, ben de seni hatırlayayım. Sen beni zikret, ben de seni zikredeyim. Örnekler çoğaltılabilir. Yani şunu demeye çalıştık. Hem ele tesbih alarak veya parmaklarımızla veya zaman tutarak neyse fark etmez. Bizim Cenab-ı Hakk'ı değişik esmasıyla yad etmemiz vardır. Bir de hayatımızın içerisinde devam ettirirken yaşamımızı Cenab-ı Hakk'ı hep hatırımızda tutmaya çalışmamız vardır. Ve işin doğrusu vele zikrullahi ekber, Allah'ı zikretmek, hep hatırda tutmak, onu hiç unutmamaya yönelik bir hayat tasarlamak ve o tasarım üzerinden hayatımızı götürmek Cenab-ı Hakk'ın bizlerde en çok görmek istediği şeydir. Evet, bunu şöyle de ifade edebiliriz. İsimden müsemmaya intikal etmek. Allah derken, Hu derken, Subhanallah derken onun o bi kemü keyf zatına intikal etmek. Onun tarafından çepeçevre sarılıyor olduğumuzu fark etmek. Bu farkındalığa uyanmak, bu şuura, bu bilince uyanmak. Onun bizim her halimizi görüyor, bizi işitiyor, bizi görüyor ve her şeyimizi kaydediyor. Şuuruna uyanmak ki buna murakabe deniyor malum. İşte böyle bir, en sonda söyleyeceğiz, böyle bir şuura uyanmak. Hadi şimdi madem tekrar edelim. Bir zikri daimi, bir huzuru daimi sahibi olabilmek ki Cenab-ı Hakk'ın bizlerde en çok görmek istediği özelliklerden bir tanesi, kim bilir belki de birincisidir. Evet, isimden müsemmaya intikal etmek, sebepten müsebbibe intikal etmek, eserden müessire intikal etmek ve baktığımız her yerde yapabildiğimiz kadarıyla Cenab-ı Hakk'ı hep hatırlayabilecek bir, hiç unutmayacak daha doğrusu bir hayata uyanmak bir mümin için hayat memat meselesidir. Efendim, zikrin çeşitleri üzerinde durulurken kitaplar işte onun dille yapılanı, kalple yapılanı, bedenle, azalarla yapılanı şeklinde tasnifler, sınıflandırmalar yaparlar. Biz aslında daha çok dil ile yapılanı aslında konuştuk. Fakat azalarla yapılanı da var. Elbette ibadetler kastediliyor bununla. Veya Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu maddi ve manevi azalarımızı, latifelerimizi onun rızasına uygun şekilde kullanmak, onun istemediği yerlerde kullanmamak şeklinde de bunu anlayabiliriz. İnsanın mubah bir hayatı yaşaması, Kendisini helal dairesinde tutmaya çalışması, gözünü, kulağını ve sair azalarını, belki en başta kalbini ve kalbi derinliklerini, latifelerini helal dairede tutmaya çalışması, evet aslında bu da bir zikirdir. Onlar harama kayabilir, yanlışlıklar yapılabilir, nefsimize uyabilir, hevamıza mağlup olabiliriz. Ama işte bütün bu durumlarda kendimizi korumaya çalışmak da işin yine böyle bir zikirle böyle bir alakası vardır. Ama azalarla zikir denilince daha çok ibadetler ve elbette en başta da namaz anlaşılmıştır. Hani biz tevbeyi konuşurken namazın, diğer ibadetlerin ve namazın da bir tevbe olduğunu söylemiştik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 5 vakit namaz demişti. Kendi aralarındaki küçük günahlara kefaret olur. Cenab-ı Hak da innel hasenat yuzhibne seyyiat buyurmuştu. Bir hasene kendisinden önceki seyyiyeyi ortadan kaldırır, götürür, yok eder, imha eder demişti. Bunlar üzerinde durmuştuk. Yani namazın bir tevbe, günahlarımıza bir kefaret olma bir gücü, böyle bir selahiyeti diyelim vardı, vardır. Aynen bunun gibi şükrü konuşurken hani şükrün de çeşitleri vardı. Azalarla yapılan şükür de işte ibadetlerdi ve işte hemen akla gelen namazdı. İnsan namaz kılarken Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu, aynı cümleyi tekrar ediyoruz, maddi ve manevi azalarını, latifelerini onun emrettiği bir işte kullanıyordu, ibadet ediyordu. İşte o yüzden namazın böyle bir şükür yönü de vardı. Ama artık şimdi şunu söylemeliyiz. Namazın bir zikir yönü de vardır ve bu çok kuvvetlidir. İnsan namaza başladığı andan itibaren, hatta onun öncesinde abdest alırken hemen birazdan yapacağı ibadet Allah'ın huzurunda duracak. Sonra ellerini bağlayacak, kemerbesti ubudiyetle onu eda etmeye çalışacak. Belini bükecek, başını yerlere koyacak, oturacak, kalkacak ve o ibadet nasılsa onu kamil manada eda etmeye çalışacak. İşte bütün bunları yaparken zaten insan Allah'ı hatırlamaz mı? O yüzden zaten Cenab-ı Hak Taha suresinde, ve ekimis salate li zikri buyuruyor. Beni hatırlamak için, beni hep hatırında tutmak için namaz kıl buyuruyor. Elbette namaz Cenab-ı Hakk'ı hatırlama adına en önemli ibadetlerden bir tanesidir. Bu arada ibadetleri de ikiye ayırmışlardır. Müzekkir ve gayrimüzekkir olmak üzere. Hatırlatıcı, yani Cenab-ı Hakk'ı hatırlatıcı ibadetler, bir de çok hatırlatmayan ibadetler. Aslında bu görecelidir. Bazılarımız diyelim ki orucu gayrimüzekkir kısmında görebilir. İşte bu zaten çok Cenab-ı Hakk'ı hatırlatmıyor diyebilir.
Başka birisi de diyebilir ki olur mu? Ben o yememe, içmeme, kendimi tutma ve bütün azalarıma o ibadeti ettirme, o orucu, o imsağı yaptırma adına böyle bir efor sarf ederken hep Cenab-ı Hakk'ı hatırlıyorum diyebilir. Göreceli bir şeydir bu. Evet, namaz bir şükür olduğu gibi, bir tevbe olduğu gibi aynı zamanda bunlardan daha geniş bir yelpazede bir zikirdir. Namaz kılan insan Cenab-ı Hakk'ı zikreden insandır. Elbette Kur'an okuma da öyledir. Kur'an'ı açarız veya ezbere okuruz. Rabbimizin ayetlerini mütalaa ederiz, onları okuruz, Cenab-ı Hakk'ı hatırlarız. Hani derler ya, eğer Cenab-ı Hakk'ın seninle konuşmasını istiyorsan Kur'an oku. Sen onunla konuşmak istiyorsan namaz kıl. İşte bu ibadetler bizlere Cenab-ı Hakk'ı hatırlatır. Aynı zamanda yine biraz önce geçti ama ayrı bir tasnifte bir kategori olarak tefekkür etmeyi de söyleyebiliriz. Evet, insan kendisine bakarak, etrafına bakarak, yerlere göklere bakarak Cenab-ı Hakk'ın o esmasını yakalamaya, avlamaya çalışır. Baktığı her yerde, o hatta düşüncelerinde, fikirlerinde dahi onu idrak etmeye gayret eder. Onun o attığı imzayı, vurduğu mührü görür. O gizli elini onun idrak etmeye, müşahede etmeye çalışır ve bunu yaparken de elbette Cenab-ı Hakk'ı hatırlar. Daha başka örnekler de verilebilir efendim. Şöyle toparlayalım. Zikir, tasavvuf terminolojisi içerisindeki en geniş kapsama alanına sahip bir kavramdır. Zikir, ibadetler içerisinde bütün zamanları, mekanları aşan genişliğe sahip, açıya sahip bir ibadettir. Ve bir mümin diliyle, kalbiyle, azalarıyla, bütün latifeleriyle her zaman için Cenab-ı Hakk'ı hatırında tutmaya çalışan bir gayretli insandır. Ve bizler diyelim şimdi bunu başarabildiğimiz ölçüde zikri daimiye, huzuru daimiye uyanırız Allah'ın izniyle. 24 saatimiz hep böyle bir teyakkuz, hep böyle bir temkin, böyle bir dikkat ve uyanıklılık içerisinde geçer. Hep Cenab-ı Hakk'ın o yakınlığını hissederiz. Ve daimi olarak artık o bizim hep hatırımızda olur. Artık öyle bir an gelir ki çok önemli olmakla beraber belki dilimiz dudağımız kıpırdamaz ama hep kalbimizle Allah'a zikrederiz. Ki zaten kalben zikir esastır. Zikir diğer kalbin zümrüt tepelerindeki diğer tepeler gibi elbette kalbin bir amelidir ve esas onun tarafından yapılır.
Mevzu aslında bundan ibarettir. Ve biz buna ulaşabildiğimiz, kalbimizle Cenab-ı Hakk'ı hep anabildiğimiz, hep hatırımızda onu tutabildiğimiz, hiç unutmadığımız nispette zikri daimiye, huzuru daimiye muvaffak oluruz. Hep onun huzurunda, onunla beraber o yakınlığı hissederek hayatımızı geçiririz. İşte herhalde Üstad Hazretlerinin az önce geçen ifadesindeki bir alemi nur bulursun, şimdiki hayatından daha geniş bir hayatı görürsün dediği hayat, gerçek hayat bu olsa gerek. Cenab-ı Hak'tan böyle bir hayatı hepimize bahşetmesi, lütfetmesi dileğiyle. Hoşçakalın efendim.